SSK ve Bağ-kur emekli zammı sonrası maaş kartı ödemeleri için bizde geldi. Emekliye bir hafta içinde ek ödeme yatacak. Kuruşu kuruşuna hesap, SSK ve Bağ-kur emeklilerinin zam farkı miktarı ve ödeme tarihleri. Emekli maaşı alan 17 milyona yakın vatandaşın 2024 yılı zamları geçtiğimiz günlerde belli oldu. 4C emeklisi için zaten ilk açıklanan zam oranı %49,25 olmuştu. SSK ve Bağ-kur emeklisine ise %37,57 enflasyon farkı verilmiş ancak emekliler bu orandan tatmin olmayınca yeni güncelleme yapılmıştı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Işıkhan geçtiğimiz günlerde bir açıklama yaparak emekliye verilen zam oranlarının %49,25'te eşitlendiğini duyurdu. Yani 4A 4B 4C emeklisinin tamamı bu yıl eşit oranda zam almış oldu. Zamlı emekli maaşı ödemelerinin Ocak 2024'te hesaplara geçmesi bekleniyordu. Ancak ilave zam kararının yetişmemesi üzerine zam farkı ödemesi doğdu. SSK ve Bağ-kur emeklisi %37,57 zamlı maaşlarını cebine koydu. Ancak ilave zamdan doğan %12'ye yakın zam farkı henüz hesaplara yatmadı. Emekliler şimdi zam farkı ödemeleri için tarihleri merak ediyor. Milyonlarca emeklinin beklediği müjdeli haber ise yine Çalışma Bakanlığı tarafından verildi. Emekliye zam farkı ödeme tarihleri açıklandı. Peki SSK ve Bağ-kur emeklisi zam farkı ödemeleri ne zaman yatacak? Kim ne kadar maaş farkı alacak? Emekliye ek zam farkı nasıl olacak? Ek zam ile emekli maaşları nasıl değişecek? Emekliye Ocak ayı maaş ödemeleri %37,57 zam üzerinden yatırıldı. SSK ve Bağ-kur emeklisinin maaş ödemeleri 28 Ocak'ta tamamlanırken emekli sandığı emeklisi 15 Ocak'ta maaşlarını almıştı. Ancak resmi gazetede yayınlanan yeni karar doğrultusunda SSK ve Bağ-kur emeklisine ilave zam yapıldı. %12'ye yakın ilave zam ile birlikte emekli zammı oranı %49,25'e yükseldi. Peki ilave zamdan doğan maaş farkı ödemeleri ne zaman hesaplara yatacak? Emekli zam farkı ödemeleri için tarihler belli oldu. Son dakika haberine göre emekliye maaş farkı ve zam farkı ödemeleri için tarihler belli oldu. %37.57'lik artışın üstünde kalan kısım emekliye maaş farkı olarak yatacak. Ayrıca en düşük emekli maaşı da 10.000 TL'ye yükseltilmişti. Bu aradaki farkı olan 2500 TL de yine maaş farkı olarak ödenecek. Emekliye zam farkı ödemeleri için tarihler de açıklandı. Şubat ayının ilk haftasında emeklinin zam farkı ödemeleri tamamlanacak. Ödemelerin emekli tahsis numarasına göre sırasıyla yapılacağı düşünülüyor. Kim ne kadar zam farkı alacak? SSK ve Bağ-kur emeklisinin zam farkı yaklaşık %12 civarında olacak. En düşük emekli maaşı alan vatandaşlar için maaş farkı ödemesi ise 2500 TL olarak gerçekleşecek.